Rifat Serdaroğlu, İltisaklı. İltisak, kavuşma, birleşme, yapışma. İçişleri Bakanı Zehir Hafiye Soylu, Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri için bunlardan bazıları terörle iltisaklıdır dedi. Bence az bile söyledi. Bunlardan bazıları bal gibi teröristtir, hem de en azıllarından. Tek tek anlatayım, sonunda bana hak vereceksiniz. Terörle iltisaklı bu grup tam bir organize suç örgütüdür. Bazıları Boğaziçi'ne girmeden önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne girdiler. Belediyede yaptıkları ihaleler ve imar oyunlarıyla milyar dolar seviyesinde haram para sahibi oldular. Aralarında en az 2 defa cezaevine düşüp hapishane kuşu olanlar oldu. Artık çalmaktan, halkı soymaktan utanmamayı öğrenmişlerdi. Bunların bazılarının Boğaziçi Üniversitesi'ne girişleri de hilelidir. Diplomalarının gerçeğini bir türlü göremedik. Noter tasdikli fotokopiyi gerçek diye yutturmaya kalktılar ama noter sahtecilikten mahkum oldu. İltisaklı teröristler FETÖ denen silahlı terör örgütüyle yıllarca beraber çaldılar, devleti soydular, örgüt elemanlarını yargıya, polise, orduya soktular. Bunlar o kadar ahlaksızdırlar ki İslam dinini kullanıp insanları dinle aldatıp camide bile hırsızlık yaptılar. Sonradan diğer radikal çetelerle işbirliği yaptılar. Kendi üniversitelerini yıkmak isteyen küresel çetelerle işbirliği yapıp onların eş öğrenci başkanlığını kabul ettiler. 158 yıllık geçmişi olan üniversitelerini parçalamak, ayrıştırmak için her türlü ihaneti yaptılar. Üniversite senatosunu hileyle kandırıp üniversitenin tüm varlıklarını öğrenci varlık fonuna aldılar. Üniversitenin en değerli varlıklarını sattılar, yok ettiler. Bu hainlerin yönetiminde öğrenci varlık fonu ilk kez eksi değere düştü. Yani çöp oldu çöp. Bununla da yetinmeyip bankalardan komisyon almak için her öğrenciyi boğazına kadar borçlandırdılar. İltisaklı terörist hainler öylesine azıttılar, para hırsı gözlerini öylesine kör etti ki insanlıklarını unuttular. Öğrencilerin büyük çoğunluğu ekonomik sıkıntı çekerken, doğru düzgün beslenemezken bu aşağılık teröristler saray yavrusu evlerde oturdular. Üniversitenin doğusuna da batısına da aynı saraycıklardan yaptırdılar. Ünleri tüm dünya üniversitelerini sardı. Herkes iltisaklıların ne utanmaz hırsız olduklarını şaşkınlıkla izliyordu ama maalesef öğrenciler bunları göremiyordu. Çünkü yayın organı ve üniversite radyosunun yönetimi iltisakların elindeydi. Üniversite değer kaybettikçe bunlar iyiyiz, uçuyoruz, bizi kıskanıyorlar, ilk yüze gireceğiz diye konuşuyordu. Bu arada bazı cesur kişiler öğrencilere doğruları anlatmaya başladı. Vatanseverler kimseden korkmuyordu. Doğruları takır takır insanların yüzlerine söylemekten çekinmiyorlardı. Sonunda öğrenciler şüphelenmeye başladı. Soruşturmaya, araştırmaya, zaman ayırdıkça da uyanmaya başladılar. Hepsi doğru yerde örgütlenmeye başladı. Kararlarını verdiler ve beraberce dönem sonunu beklemeye başladılar.
Başlarına bela olan iltisaklı teröristlere dönem sonunda verecekleri belgeyi hazırladılar. Evine giren hırsızı komşularının yardımıyla yakalayan adam ertesi gün mahkemede olayı anlatıyormuş. Hakim bey, bu hırsız balkondan girdi derken hakim ikaz etmiş. Kardeşim, kimseye hırsız diyemezsin. Sanık de, şüpheli şahıs de, adam de ama hırsız deme. Adam, ben ne diyeyim hakim bey, bizim köyde biz hırsıza hırsız deriz. Sizin orada ne derler? Değerli okurlar, lütfen artık gerçeği görelim. Türkiye'nin en öncelikli problemi Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerine iltisaklı terörist diyen zihniyetten demokratik yolla kurtulmaktır. Bu zor görevi birlikte başaracağız. Rifat Serdaroğlu.